Ya herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem. Bu sefer beraber Keremin oyuncu kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bir tane video çektim aslında ama o video çok hoşuma gitmedi yani yapılanlar falan. O yüzden gördüğünüz gibi bir kulüp değiştirdik. Ananı avradını. Ben de yeni gördüm. <laughs> Bradford'a transfer olduk. Bradford nasıl okunuyor bilmiyorum. Yolu Milan diye gözüküyor ama bana önerilen takımlar Converse City, Real Madrid abi. Düşüneceğiz ama arkadaşlar çok hemen olmaz ya. O yüzden benim aklımda birkaç gündür aklımda tuttuğum bir takım vardı. O takıma gitmeyi düşünüyorum. Bradford'a neden geldim? Avrupa Ligi'nde Milan'a gidecektim normalde, istemedim. Şuradan ben bir aha. Şuradan Paris Saint Germain'e gitmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Maaşı düzenle diyelim. Şöyle altmış dört K okey. Okey bu iyi. Aa bak. Maaşı indirelim ki şey olsun. Hedefler de düşsün. Real Madrid çok iyi oldu benim için. Şöyle ben bunu da düşüreyim. Kolay olsun biraz gitmemiz. Duvar pası ilk on birde başlanan maçlar. Ee, asist tamam. Sonra bakarız şimdi. Bir iki maç atalım biz hemen. Bu arada yeni saçım nasıl olmuş? Bu, ar- bu arada arkadaşlar bana kırk altı numarayı veya istediğim başka bir numarayı vermediler. Ben gittim otuzu aldım. Vermediler bana. Şöyle bir ilk on bire yükselelim ve yani yani forvetteyim. Bakalım bir Vissa var. Armao var. Flekken, Hernandez. O şey mi? Enzo Fernandez mi? Tipi biraz tanıdık ama. Onyeka, Mbeumo, Mbeumo, Collins, Pinnock falan var. Neyse başlatıyorum direkt. Bismillah diyelim ve Bradford'daki videodaki ilk maçım. Yoksa ben Bradford'da bir maç attım ve onda da iki gol attım diye hatırlıyorum. Yeni takımımda biraz şeye odaklanacağım. Kendimi geliştirmeye. Allah'ı Instagram'ı açtım bak, alışkanlık olmuş. Ve hemen maça geçiyoruz. otuz numara. Bir dakika ben şöyle oyunun sesini kısayım. Ve oyunun sesini kısıp geldik. Şimdi kaptık direkt. Bir power shoot denemesi. Şöyle isteyip isteyip öne doğru açılsam sonra kafayla bir tane tıklatsam olmadı. Dayı oğlu sende mi o? Değil. Dur ben forvete mi dönsem? Aldı. Şimdi çok iyi bir çalım. Bir çalım daha denemesi geçmedik. Olmuyor ya. Yiyeceğiz la yiyeceğiz.
Al abi şöyle. Şöyle kaçtım. Gidiyorum. Gidiyorum. Driblingim iyidir. Çevirdim. Şut at artık, şut at. Artık asiste de önem vereceğim. Çünkü zaten Paris Saint-Germain'de asist görevim var. Şimdi kazandık topu. Gidiyoruz. Uuu, sarı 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 sarı. Evet adamım. Ben mi? Şöyle vereyim. Önüme bırak, önüme bırak. Power shoot gelecek uzaktan. Şababa baba. Boşta gözüktüm artık. Şut! Abi fake atacaktım, yetişemedim ya. İstedim. Hayır, vur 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 vur. Ah be. Ya çok yaklaştım yine. İndirdin, çok iyi. Çok iyi. Hadi oğlum bir asistim olsun be. Fol, fol. Hakem iniyor, fol la. Aha ver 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 ver. Sağ ayağımı aldım, vurdum. Hayır, ilk yarı bitiyor abi. İkinci yarı başladı, hadi. Hadi bu, bu maç bizde. Hadi. Gidiyorum. Gidiyorum, bir çalım. Şut kaleci. İstedim abi.
I am the king and will not be.
Açtın ortayı bana.
I, I, I am the I am the I am the king and king king and will not.
Kafayı vurdum ve gol.
Uh, will not will not will not be king and king and will not.
Gridi. Premier Lig havası. Ama daha Premier Lig oynamıyoruz ki. Daha hazırlık maçı. Kaçır abi. Allah belanı versin abi. Bir çalım. Gidiyorum. Gidiyorum. Çeviriyorum. Hayır. Hayır, çevirdim içeriye. Ben kaçabilirim istersen arada. Çok iyi sürdün abim. Şöyle ben sana gösterdim. Pas. Al. Vur. Ay. Helal helal helal. Sür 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 sür. Açıl. Kerem. Kafa olmadı.
I am the king and will not be. I, I am the I am the I am the king and king king and will not.
Bir kafa daha gol. Kerem.
Uh, will not will not will not be king and king and will not.
Bir kez daha Gridi yapıyor. Bir gol daha.
Arkadaşlar şöyle dünya klasına aldım bu arada oyunu. Çünkü çok kolay oluyor. İki tane gol attım az önce. Bir de oyuncu gelişimi diyelim. Biraz paslarımıza özen, özen verelim abi. Falso ve görüş. Direkt hepsini buraya yatırdım abi. seksen bire çıkar mıyız? sekseniz halen, güzel. Ben kaç yaşındayım onu göremiyorum ama bir dur. Şimdi aktivitelere girelim, bir şeyler yapalım. Yüksek maç performansı. Takım arkası sıkı çalışmaya devam et. Diyelim. Bir tane Vitos puanı kazandık. Kişisel antrenman tut-, antrenör tutalım. Sonra antrenman iç-, ekipmanları için şey sağlıyorum. Tamamdır, bu kadar yeter. Evet, hemen oynayalım. Direkt başlıyoruz maça. Şöyle bir o- Ay. Direkt bir antrenman çaktık ve gidiyoruz. Ve ilk on bir listesi.
You made it. Don't strain yourself.
Rahat ol diyor. Arkadaşım geldi baktı. Pek memnun olmadı gibi. Ben geliyorum. Aa, kendimi ilk on birde görüyorum. Neyse direkt maça geçiyoruz. Dişli. Ya maç başladı, Premier Lig'de ilk maçım. Haydi dostlar, kazanalım ha dostlar. Şimdi aldık topu, verdik şimdi. Çok iyisin. Beni kaçırdın. Ben de seni kaçırdım hadi. Şimdi gidiyoruz. Şut at artık. Son anda, son anda ya. Son Kerosi de Premier Lig'de geçti derken sıkıntılı direkt. İkinci pozisyon gol. Oo. Ama nasıl şuttu la o? Ay. Beklediğimiz bir goldü Arsenal'la karşı. Haydi. İstedim şimdi pas opsiyonu arıyorum. Al şunu. Çok iyiyiz. Hadi. Böyle böyle pas yapmaya devam edersek aldık bu maç bizde. Vur. Hayır. İkinci pozisyon tamamlayacağım. Şut kaleci. Kaleci hayır. İstedim istedim istedim. Öne açıldım. Orta gel. Tehlikeli savunma. Pas.
Şimdi şut açısı aradım. Bulamadım, geriye döndüm. Kaçır abi. Kaçırmadı aslında, pas attı düz. Ama Declan Rice ya.
We've had a pair of keys handed into reception. Please can you go to reception if you've lost your keys?
Yapma yapma Odegaard. Çok pis bir basör. Pasör. Basör ne lan? Çok pis geldiler. Helal. İndirdin abi bana. Bana ver. Tamam, ben şimdi şöyle versem olmadı. Şu Declan Rice'a sinir oldum ya. Öldüreceğim onu. <laughs> Tuttular oyun alanında. Müdahale beyler. Hadi helal ama top onlarda. Ben yanlışlıkla pas mı istedim? Tamam neyse, hadi başla başla başla. Altıma sıçıyorum her pas. Ya kaybedersek diye. Ya niye geri mi atıyorsun ya? Baskı beyler, baskı. Helal lan sana. Şöyle verdim. Hadi. Beni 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 kaç kaç lan kaç. Helal olsun sana. Vur oğlum. Vur oğlum. Hayır hayır hayır. Kaç kere kaçıracağım.
I am the king and will not be.
Vur kafayı, son anda kaleci.
I, I, I am the I am the I am the king and king king and will not.
Gol! Arsenal karşısında.
And will not will not will not be king and king and will.
bir bir. Helal lan. Çok iyi orta. İkinci pozisyonun bana geleceğini hiç düşünmedim. Gram düşünmedim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu şu an Perşembe saat tam olarak sekizi beş geçe çekiyorum. Ee, büyük bir ihtimalle hafta sonu yayınlayacağım bu videoyu. Çünkü editlemesi falan var. Neyse. Hadi takım, alacağız bu maçı. İlk puanımız Arsenal'a karşı. Ben bir at, e, savunmaya yardım edeyim dedim. Orayı çok boş bıraktık. Geliyorlar, geliyorlar. Abi geldiler. Baskı yap. Helal olsun sana. Yapma. Helal. Selam olsun sana imparator. Tamam. Oo, Torreira Liverpool. Oha, transfere bak. Gördün beni. Harikasın lan sen. Şöyle kaçırdım seni. Harikasın baba. Şöyle hadi dışarıda gözlüktüm. Al şunu. Hayır hayır, içeride pas istedim, olmadı. Baskı baskı. Hayır lan. Hayır abi, alsana o topu. Bizde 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 bizde. Şut atma bana, gör beni bani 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 bir tane. Premier Lig'de ilk puanımızı alabilecek miyiz?
Süper Lig'den Premier Lig'e giden çoğu oyuncudan biriyiz biz de. Bir şut. Top ağlarımızda. Çok kolay bir gol yedik. Çok güzel vurdu dar açıdan. Dar açı değil de açı çok yoktu. Kaleci kapatabilirdi orayı. Neyse. Topukla iyi be. İyi iyi iyi. Tamam bana beni gör, beni gör, beni gör. Kanatta göstermeye çalışıyorum kendimi. Nereye? Baskı yapıyorum abi. Baskı mı geliyor? Abi adamın ayağı da kaydı, biz bittik. Hayır. Hayır, helal. Helal lan sana.
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch, number twenty, Jorginho.
Tamam, çok iyi pas.
By number five, Thomas Partey.
Of, çok iyisin lan. Kaçır oğlum. Koşuyorum. Yarınım yokmuşçasına. Yarınım yokmuşçasına. Hayır, yetişemezsin sen. Kimsin sen? Kerosti alacağım. Abi nasıl ya? Benim hıza da basmam lazım. Acilen benim her şeyimin gelişmesi lazım. Aha, hata geldi. Baba hadi, kaçırdın beni. Harikasın sen. Sen nesin? Offside. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Scalvini yakın oynadı. Sağ. Rodrigo mu? He, Rodrigo. La ne? Partey. Rodrigo. Aa bak bunlar Rodrigo'yu falan almış. Kariyer için iyi seçim. Ben White. Hayır. Gol. He, gol. Direkt, direkt. Son atak, son atak.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
yüzde doksan son atak bu. Ver gitsin. Aa, ben çok uzaklanmışım. Ve iki bir yeniliyoruz. Sanırsam evet. iki bir ilk maçımızda yeniliyoruz. Çok kötü bir sonuç. Neyse arkadaşlar, videomuz, videomuz bu kadar olsun. Daha çok böyle Kerem'in kariyeri için like atıp abone olmayı unutmayın. yetmiş aboneye geçmişiz bu arada. Herkese teker teker teşekkür ediyorum. Bir ara yetmişe çıktık, geri düştük. Onun ee, neden olduğunu bilmiyorum ama bugün galiba yetmiş üçe falan çıkmışım. Hepinize teker teker teşekkür etmek istiyorum. Ee, yakında eski abone rekorumuz olan yüz ikiyi geçme planımız var. Kanal kapanmazsa inşallah. Neyse arkadaşlar, bay bay arkadaşlar.